Nanacığım çok teşekkür ederim. Gelişmelerden ben seni haberdar edeceğim. Her şey harika oldu. Ödemenin de geri kalanını hallediyorum hemen.
Teşekkür ederim.
Geç oldu. Hadi gidelim. Yusuf merak eder.
Canukam'ı düşünmek benim işim. Gidelim. Merak eder. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Muhteşem. Bugüne kadar ağına düşürdüğün en büyük av olacak.
Telefonumdaki bütün müşterilere attım fotoları. Delirdiler. Hepsi açık arttırmaya geçti biliyor musun? Ama parayı en çok veren malı alır.
Ama o Poyraz mıdır nedir? O başımıza bela olur. Onu ayak altına çekmemiz lazım.
Orası bende. Sen merak etme. Şimdi planın ikinci kısmına geçelim.
Hoş geldiniz. Nasıl geçti? Anlatsanıza. Çok merak ettim. Çatlatma insanı.
Modelimiz on numaraydı. Herkesi büyüledi. Dünya starı gibi davrandılar yeminle.
İyi akşamlar.
Şahin, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk anacığım.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ay. Ne yapıyorsunuz? Kapı önü toplantısı mı?
Ee, kaldık böyle. İçeride anlatın. Hadi gelin. Geç canım hadi sen.
Şahin abi, özel olarak görüşebilir miyiz?
Tabii, tabii.
Şahin abi, biz Cansel ablayla konuştuk. Biliyorum borcunu.
Ben bu işi bu yüzden kabul ettim.
Yok ama ben kabul edemem bunu.
Şahin abi, benim size borcum ödenmez. Bu aile için ne ki yaptım? Yalnız Poyraz ya da başka birisi bilmesin. Tamam mı? Lütfen. Aramızda.
Allah razı olsun vallahi. Ne iyi kalpli kızmış şu Nana.
Az biraz da olsa vicdanı varmış demek ki.
Alo?
Nanacığım sorma başımıza geleni. Maalesef gitti fotoğraflar. Yanındaki adam saldırınca makine düştü yani. Dijital kart arızalanmış.
Peki, şimdi ne olacak?
Tekrar çekim yapmak zorundayız maalesef. Ama hiç zamanımız kalmadı. Yarın sabah erkenden aynı yerde buluşalım olur mu?
Tamam. Tabii, olur.
Son bir ricam daha olacak. Poyraz denilen adamın mümkünse haberi olmasın olur mu? Aynı şeyleri bir daha yaşamayalım.
Tamam. Yarın yalnız gelirim.
Tamam canım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz yarın.
Görüşürüz.
Merak etme. Seninle gelirim ben. İstemeden kulak misafiri oldum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Aile ne içindir?
Hoş geldiniz. Geç kaldım çok pardon. Ya şey Poyraz gelmeyecek değil mi?
Haber vermedik. İçim hiç rahat değil. Hazırsak hemen bitirelim işimizi.
Tabii tabii. Siz çaylarınızı için ben bir telefon görüşmesi yapıp hemen geliyorum.
Her şey harika olacak, rahat ol.
Değilim işte. Gizli iş yapmayı hiç sevmem.
Nanacığım, hazırsak başlayalım. Seni karavana alalım.
Tamam.
Ne oldu, neyin var?
Nanacığım dur, sana ne oldu böyle?
Bıraksın beni.
Boşuna direnmeyin. Hadi iyi uykular size.
Ama neden?
Neden olacak güzelim? Para için.
Nana nerede?
Semih'le birlikte erkenden çıktılar. Bu dünkü çekimin tekrar yapılması mı gerekiyormuş, neymiş? Dün akşam konuşurlarken duydum ben de.
Sakin ol Poyraz, Semih yanındaymış işte.
Semih. Nana nerede?
Ben
Söyle nerede?
bulanık. Hatırlamıyorum. En son çay içiyorduk. Bayılmışım.
Kahretsin. Hepsi tuzakmış demek. Neredesin Nana? Neredesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.